Korkusuz Gazetesi, fabrikalarımız ve işletmelerimiz göç ediyor. Türkiye'de son bir yıl içinde 130 fabrika kapısına kilit vurup Mısır'a taşındı. Şartlar düzelmezse fabrika göçünün daha da artması bekleniyor. Efendim bu fabrikaların çoğu kapanır. Siz kalkıp da sanayiyi Suriyelilere teslim ederseniz, siz kalkıp da hayvancılığı Afganlara teslim ederseniz, siz inşaat sektöründe vasıflı veya vasıfsız çalışanları mültecilere, dünyanın işte 72,5 yerinden gelen insanlara teslim ederseniz, çocuklarınız elinde tablet, masa başı iş bulsun diye köyden getirir de şehirde oturur. Yaşı 40-45 olmuş annesinin babasının çalıştığı parayla geçinmeye çalışan gençleri eve depo gibi doldurursanız ne sanayi hamle yapar, ne ara eleman ihtiyacı karşılanır, ne de nitelikli iş gücü oluşur kardeşim. Burada fabrikalarımız, işletmelerimiz göç ediyor. Türkiye'de maliyetler yüksek. Ekonomi politikaları maalesef hem esnafı hem KOBİ'leri, hem sanayiyi, hem tüm işletmeleri, tarımı vuruyor. Bir politika eksikliği var. Yani burada muhalefet ciddi çalışması, iktidarı kazanması lazım.